Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Vending Machine Business Simulator sevgili dostlar. Biliyorsunuz otomat makineleri artık birçok şehrin caddelerinin üzerinde, metro istasyonlarında, otobüs duraklarının yanında, birçok yerde, alışveriş merkezlerinde birçok yerde var artık. Bu da ona dayalı bir oyun sevgili dostlar. Bakalım nasıl ilerleyeceğiz, nasıl büyüteceğiz, işleri nasıl geliştireceğiz, nereye kadar gidebileceğiz, bir de seri haline getirebilecek miyiz? Gelin hep beraber inceleyelim. Bu arada müziğin sesini biraz kıstım dostlar ama ana sesini de biraz kısmak gerekiyor anladığım kadarıyla. Müzik ne olur ne olmaz abi. Müzik bayağı <laughs> telifli geliyor. Yeni oyun deyip başlayalım sevgili dostlar. Peki. Okey miyiz abicim? Dur bakayım. Okeyiz herhalde. Bilgisayarı kullan. Kullanalım. İşler uygulamasında bir görev al. İşler. Ege Taşdemir demiş ki bu önemli işi senin gibi bir profesyonele emanet ediyorum. Otomatın güvenliği, verimliliği senin ellerinde. Görevini başarıyla tamamladı. Seni özel bir sürpriz bekliyor olacak. Sakın unutma demiş. Otomat makinesinin adı Popcorn Palace. Hadi bakalım. Otomatı savun, otomatı onar, 6 su otomatı yerleştir diyor. Herhalde görevler bunlardır diye tahmin ediyorum. Şimdi dostlar, ben burada durayım da kendimi şöyle alsam. Okey miyiz? Okeyiz galiba. Tamamdır. Okey. Bu arada Türk oyunu olduğunu bilmiyordum ben. Onu da görmüş olduk. Su alayım. Kanka sepete ekledim ama gelmedi. Ha tamam, okey. Bire tıklamak gerekiyormuş. Okey. Aldım abi. Giriş katından alıp aracınıza yükleyin diyor. Okey. Hadi bakalım. Buradan mı gidiyoruz? Ley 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 ley. Aldım kardeş. Aracımız bu mu?
Okeyiz herhalde. Okey. Şimdi otomat nerede? Biz neredeyiz? Buradayız. Buradan geri döneceğiz. Yolun sonuna doğru. Hatta 1, 2, 3, 4. soldan döneceğiz dostlar. Hadi bakalım. Lan ne kadar kötü kamera açısı var diyecektim. Bu arada sevgili dostlar, oyun yanlış bilmiyorsam hala erken erişimde. 1, 2, burada. Burada, burada, burada. Abi sesi biraz fazla kıstık galiba. Bak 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 bak. Tokatlayacağım şimdi, merak etme. Lan sen kimin makinesine? Ha? Ha? Buraya gel. Hırsımı alamadım. Vallahi ses şöyle yapacağım dostlar, tamamdır. Abi inanılmaz sessizliğe çöktü oyun. Şimdi tamam. Onarımı nasıl yapacağım abi? Suyu koyayım. Onarımı sonra hallederiz. Okey miyiz? Okey. Neyi aldığımla ilgili hiçbir fikrim yok. Tamam. Onarım. Onarım için. Heh. Okey. Güzel. Zevkliymiş ya bu. Güzel. İlk otomat makinesi satın almak için birkaç görev daha tamamlayın. Okey. Otomat makinesi konumunu satın alın ve satın aldığınız otomat makinesini yerleştirin. Okey. Şu an bu görevin hepsini yapmış bulunmaktayız sevgili dostlar. Birkaç tane daha görev yap diyor. Yapalım abi. Oyun zevkli görünüyor bu arada. Hadi bakalım.
Oyun tabii erken erişimde olduğu için dostlar bazı bug'lar olabilir. O tokatladığım adam hala olduğu yerde koşuyordu. Şimdi bizim ev burasıydı değil mi? Durmuyor bir de abicim. Durmayı da ekleyebilirsek çok güzel olacak. Faturalar değil, işler, işler, işler. Evet, Zeynep demiş ki otomatı onar. Tamam. Bu da onar demiş. Onarmaları alalım abi. Onar. Evet. Sadece su isteyen varsa onları da yerleştiririm. Tamam, tamam. Onları kabul ettim. Suyu da kabul ettim. Okey. Dostlar, hepsini işaretledik. Umarım hepsini yapabiliyoruzdur diyecektim. Yapabiliyormuşuz. Şimdi önümde var mı hiç? Yok galiba. Tamamdır. Aç bakalım. Aç gözünü seyret. Heh. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Şimdi bunu yerleştirmeye devam. Şimdi sugar ve spice makinesi var. Hemen oraya doğru varalım. Yo, ondan önce makineler de varmış. Okey. Selamünaleyküm. Onlar. Bu değişik mi makinemiz?
2, 4, 5, 1, 7, 6, 8, 2, 2, 6. Bakayım. Güzel de ya. Hoşuma gitti. Vallahi hoşuma gitti. Şu arabayı binme konusunda biraz sıkıntı yaşamazsak iyi olacak. Geldim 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 geldim. Hadi bakalım. 9, 5, 9, 7, 9, 2, 6, 3, 2, 5. Hadi bakayım. Güzel. Dolarına dolarına gidiyorum ya. Hangisi önüme gelirse. Senin neyin var? 3, 9, 6, 1, 6, 9, 2, 1, 8, 4. Güzel. Böyle böyle ufak ufak paralar kazanıyoruz dostlar. Şu ana kadar iyi gidiyor. Bazı dokunuşlarında sıkıntı var oyunun. Bir de sessel bir durumu var. Seste sıkıntı var bu arada. Çok rahatsız edici bir şey mi? Biraz dışarının da sesi olsa ama böyle abartacak şekilde değil. Azıcık bir şey. O değil de bu daha çok hoşuma gitti ya. Tıngır tıngır. Hadi bakayım, kapat. Buna su koyacaktık galiba. Geldim. Su mu koyacaktık? Aynen. 5 tane su istiyor. Güzel. Şimdi dostlar başka bir yerimiz kaldı mı? İşaretli olan yok. Okey.
700 dolarımız var. Artık ufaktan kendi makinemizi kursak mı? Deneyimlesek mi diye düşünmüyor değilim. Bizim ev nerede? Bizim ev burada. Bir sokaklarda biraz daha fazla insan iyi olurdu. Hop geç bakalım. Şimdi gel bakalım fasulyenin faydalarına. Bundan alsak bundan alalım. Şöyle üçünden. Teşekkürler efendim. Otomat makinelerine oy 900. Para lazım. Peki para lazımsa halledelim. Bu işi alalım. Bu işi de alalım. Bu işi de alalım. Dostlar bu işlerin hepsini alıyorum ben. Hepsini halledeceğim. Meryem, Ege. Ege'nin gene sıkıntıları var. Hepsini aldım dostlar. Allah'tan malzeme aldık. Alabiliyor muyum? Yok. Okey. Okey. Hadi bakalım. Dostlar en az 20 tane görev aldık herhalde. Hadi bir halledelim. Sana lazım. Tamir işini bir halledeyim ben. Bir de kurabiye lazım. 8, 7, 6, 6, 9, 4, 9, 5, 224. 224 nereden çıktı? 24. Kurabiye. Bunu bir dakika. Okey. Burada açılıyormuş. Kanka buradan da bir geçseydim. Ha. İlk görevimizi tamamladık.
Sana ne lazım? Su lazım. Peki. Kardeşciğim. Su lazımmış. Harikasın. Harikasın kardeşciğim. Gidelim. Vallahi gece gündüzü var mı bilmiyorum. Yakıt durumumuz yok. O güzel. Her yere gideriz. Bak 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 bak. Seni terbiyesiz seni. Amin lan. Yürü git. Terbiyesiz. Aa, bunu bilmiyorum lan. 1, 2, 2, 2, 2, 2. Güzel. Okey. Bunu da savunduğumuza göre 650 dolarımız oldu. Bu görevlerin hepsini tamamlayınca bir şeyler kazanacak mıyız acaba? Kaç paraydı? Allah kahretmesin. Çok kötü oldu. Neyse. Sana ne lazım bacım? Bir onarım lazımmış. Hadi bakalım. Ey bu böyle. Değişik bir şey. Suyundan alayım abicim. Okeyiz. Tamam. Neyim var? Onarım. Güzel. Kanka yalnız çok az para kazanıyoruz ya. Biz böyle otomat alabilecek miyiz? Çok imkansız görünüyor. İmkansız değil de çok uğraştıracak görünüyor. Bayağı uğraşacağız gibi.
Güzel. Abime bir de su ver yavrucuğum. Hadi bakayım. Güzel. Okey. Let's go. Bak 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 bak. Terbiyesiz bak. Ne yapıyorsun lan? Ha? 460 4 6 1 8 5 5 9 6. Yanlış tıkladım herhalde. Tamam, 20 dolardı buradan. Bak bak bak. Ezebiliyor muyuz? İyi lan, ezebiliyormuşum. <laughs> Hı. İnşallah inşallah yapacağız, yapacağız, yapacağız. Yapacağız da bu parayla biz yapamayız. Bize bir 200 dolar, 300 dolar para lazım. Bu arada son iki makine kaldı galiba, evet. Aa, bu pahalı olan makineydi değil mi? Tamam. Önce onarayım. Güzel. Su istemiyor musun? Ha, cips de şey istiyor, tamam. Bunu alalım abicim. Rabbi neredesin? Okey. Güzel. Hadi bakalım. Dostlar, tam tamına 771 dolarımız oldu. Son bir makinemiz kaldı.
Hani ben bu bölümde bir makine almak isterdim ama bunu alamayacağız galiba. Tamam. Bu elimdeki tuzlu mu bilmiyorum ya. Kim? Değil. Cips bu. Lan. Dedim gitti herhalde cips. Suyu bir alayım. Boş kutuya ihtiyacın olursa otomatların altına. Tamam. Arada otomatların kazandığı nakit paraları toplayıp saymayı unutma. Abi bunu daha yeni mi söylüyorsun? Yoksa kendi otomatlarım için mi geçerli? At abi. Bir de kurabiye lazımdı. Şey kurabiye diyorum bisküvi. Ha su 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 su. Suyu tam bitirmedik tabi. Okey, güzel. Level 2 olduk. 788 dolarımız var. Okey. Bizim ev neredeydi lan? Tamam. Gece gündüz döngüsü varmış bu arada. Sevgili dostlar, beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyelim. Burada kalalım. Bir sonraki bölümde umarım kendi makinelerimizi alabiliriz diye ümit ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.